TYT birinci testimizin çözümüne başlıyorum. Birinci soru. ACB yayı 260 derece. Çember 360 derece olduğu için buraya da 100 derece kaldı. Alfa bir çevre açı, gördüğü yayın yarısıdır. İkinci sorumuzda O merkez 24 derecelik verilen açı çevre açı olduğundan gördüğü yay 48'dir. Merkez açımız da 48 olacaktır. Üçüncü sorumuzda yarıçaplara dikkat ediyoruz. OB bir yarıçaptır. AO da bir yarıçaptır. Şuraya da bir yarıçap çizersem hemen eşkenar üçgeni gördüm. CB yayının ölçüsünü soruyor bize. 60 derecelik çevre açının gördüğü yay 120 derece olacaktır. CB yayı 30 derece. AD yayı 210 derece. Şurada bir beta açısı bir iç açı olarak alalım. 210 artı 30, 240, yarısı 120 derece olacaktır. Alfa bütünleri 60 derece. BD yayını harflendireyim. X derece diyeyim. AE yayına da Y derece diyelim. Hatta X'in 20 derece olduğunu da BAD çevre açısından görüyoruz. İç açının özelliğinden 40 derece bir iç açıdır. Y artı 20 bölü 2'dir. O halde Y yayı 60 derecedir. Alfa da bir dış açıdır. Gördüğü yaylar Y yani 60 derece eksi 20 derece bölü 2'den cevabımız 20 olacaktır. 3 tane eşit kirişimiz var. Eşit kirişlerin ayırdığı yayların da ölçüleri eşit olacaktır. Madem ki AKD 120 derece, çember 360 derece ise 240 kaldı. 3'e böldüm, eşit olarak 80-80 paylaşacaklar. BCD alfa bir çevre açı, gördüğü yay 200 derece. O zaman yarısı cevabımız 100 derece olacaktır. 7. sorumuzda bakıyoruz hemen AB'nin bir çap olduğunu söylemiş. O halde tamamı ne olacaktır? 180 derece. Ayrıyeten dış açıyı konuştuğumuz zaman sonuç 2 olarak demiştik ki burası 20 derece ise kendisine yakın olan yay onun tümleridir. Yani 70 kaldı. Tamamı 180 ise burası 110 derece. Alfa 110'u gören çevre açı yani 55. Kirişler dörtgeninden faydalanmak istiyorum bu sorumuzda.
65 derece ise ADE onu 180'e tamamlayan 115'tir. Hatta bulmaya da gerek yok. Burası tekrar bütünleridir. Yani yine 65. Kirişler dörtgende her zaman bunu yapabiliriz. 65 bütünleri, tekrar bütünleri 65. Alfa 2 iç 1 dıştan 100 derece olacaktır. Hemen 40 dereceyi gördüm. Merkez açı bu yay da 40 derecedir. Paralellik var. Paralel iki doğru eşit yaylar ayırır. Hatta eşit kirişler oluşturur. Burası da 40 derecedir. Yarısı 180 ise 80 çıkarsa şuraya da 100 derece kalmış oldu. Alfa çevre açı 100'ün yarısından 50 olacaktır. 10. sorumuzda teğet kiriş açıları güzel kullanabildiğimiz bir görüntü var. Hemen iki çemberimiz dıştan teğettir. Hemen burada bir kuvvet ekseni çiziyorum. Bu kuvvet ekseninin AB'yi mi AC'yi mi kestiğini bilmiyorum ya da tam A köşesine gittiğini bilmiyorum. Çok da umurumuzda değil açıkçası. Şu iki açıya baktığımız zaman aynı yayı gören teğet kiriş açılardan dolayı hemen her ikisi birbirine eşit olacaktır. XX. Benzer bir durum burada var. DC yayını gören teğet kiriş açılar YY diyelim. ABDC dörtgenimizin iç açıları toplamı 360 derece olduğundan 2x artı 2y artı 100 360 dereceden buradan x artı y'yi 130 derece olarak buluruz. BDC bizden zaten x artı y istiyor. 130 derecedir. Son iki sorumuzda biraz daha resimli, çiçekli, böcekli yeni güncel soru tiplerimizden görüyoruz. Bir gösteri için 9 arkadaş yere çizdikleri çemberin üzerine eşit aralıklarla dizilmiştir. Çember 360 derece ise 360 bölü 9 her iki öğrenci arası 360 bölü 9'dan 40 derece olacaktır. Şu tarafa bakıyoruz. 1, 2, 3. Burada da 3 tane 40 derecemiz var. 120. Alfa bir iç açıdır. 120. Diğer tarafta da 120 var. İkisinin aritmetik ortalaması yine 120 olacaktır. Analog bir saat çizilmiş. Toplam 12 birim var. 360 bölü 12 her eşit yay ölçüsü 30 derece olacaktır. Burada benden istenilen yer yine bir iç açıdır. 3 tane 30'dan 90. Buradaki iç açımızda 60'ı görüyor. 90, 60 daha 150'nin yarısından 75 derece cevabımız olacaktır. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle başarılar dilerim.